Türk Demokrasi Vakfı'nın Sayın Başkanı, çok değerli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir farklı selamlama yapmak istedim. Bu bir tecrübedir. Sanırım bundan sonra uygulayacak çok değerli katılımcılar olabilir. Gittiğimiz her toplantıda, yani yaşadığımız siyasi hayat boyunca tek tek katılımcılar açıklanır. Sayın Başkan, Sayın Başkan Yardımcısı, Sayın Belediye Başkanı filan. Bir arkadaşımız dedi ki, sayınları saymakla bitmiyor dedi. Sayarsınız, sayarsınız, 10 tanesini sayar, 2 tanesini eksik bırakırsınız, gözünüzden kaçmıştır. O iki kişi, vay acaba neden benden bahsetmedi? Hepsini saydı da ben niye geride kaldım diye düşünür. Bu bir. İkincisi, zamanı ekonomik kullanmak lazım. Daha arkada genel başkanlarımız da konuşacaklar. Üçüncüsü de bir protokol olarak bana sanıyorum bir büyükelçi açıklamıştı. Bir toplantıya gittiğiniz zaman yüksek konuk kimse ona hitaben selamlama yapın dedi. Yüksek konuk kim? Bir toplantıya gittik, Sayın Cumhurbaşkanı. Sayın Cumhurbaşkanım, saygıdeğer konuklar. Diğerlerini saymaya gerek yok. Başbakan, geçmişe yönelik söylüyorum. Sayın Başbakan, saygıdeğer konuklar. Tabii hanımefendileri de unutmamak şartıyla. Şimdi burada yüksek konuk, yani resmi protokol içerisinde kendisini ismen anacağımız birisini görmedim. Sayın Genel Başkanlara büyük saygı duyuyorum. Partilerini temsilen gelen arkadaşlarımıza da, ama bence bugünün sahibi Demokrasi Vakfı'nı yeniden hayata geçiren ve hepimizi davet eden Sayın Başkan Salih arkadaşımızdır. O yüzden müsaade ederseniz böyle bir selamlamayla ama izah da ederek, belki zaman bakımından çok ekonomik olmadı, bir hatırlatma yapmak istedim. Öncelikle bendenizi davet ettikleri için çok teşekkür ederim. İftihar ettim çünkü ben 1995'te parlamentoya girdim. 20. dönem oluyor. Ve 5 dönem aralıksız parlamentoda kaldım. Oysa siyasi hayatım çok daha eski. Sayın Salih Uzun Bey'in doğum tarihine baktım, 1970. Maşallah hepimizin gençlerinden. Ama ben 1970'te Ankara Hukuk Fakültesini bitirmiştim ve Milli Nizam Partisi kurulmuştu. Ben o partinin Gençlik Kolları Genel Başkanı olmuştum.
Bu kadar eskiyim. Yani yaşlılığıyla övünmek çok doğru değil ama siyasi hayatım çok eskiden başladı. Arkadan 26 yaşımda Milli Selamet Partisi'nin Manisa İl Başkanı oldum. 80'de hepimiz yasaklı olduk. Aynı zamanda Genel İdare Kurulu üyesiydim. Arkasından Refah Partisi'nde milletvekili oldum. Kapatıldı. Fazilet Partisi'nde milletvekili oldum. Kapatıldı. AK Parti'nin kurucusu oldum, milletvekili oldum, meclis başkanı oldum. Kapatılmak istendi. Bir oy farkıyla, para cezasıyla kurtarmış olduk. Yani siyasi hayatında 4 partisi kapatılmış bir kişi karşınızda konuşuyor. Siyasi tecrübelerimizin biraz daha fazla olduğunu söyleyebilirim. Ama biz Refah Partisi'nin %3,5 aldığı, %7'ye çıktığı seçimlerden geçerek geldik. Birebir siyaset ve propaganda yapmayı tercih ettik. Milli görüşün temel prensibi böyleydi. Herkese fikrimizi anlatmalıydık. Herkesi dinlemeliydik. Ola ki bir yanlışımız varsa düzeltirdik. Ola ki karşımızdakinin bir yanlış fikri varsa onu bertaraf etme imkanımız olurdu. Yani düzelmesine imkan tanımış olurduk. Hiçbir paneli kaçırmadık. Hiçbir açık oturuma gitmemezlik etmedik. Hiçbir şekilde bir toplantıda fikrimizi açıklamaktan geri kalmadık. Hatta Kenan Evren o tarihte sağdı. Kendisi biliyorsunuz memleketi itibariyle de Manisalı'dır. Manisa'nın Alaşehir ve Kula'sı kendilerini hemşeri sayarlar. O sıfatıyla Manisa'ya geldiğinde ben Refah Partisi'nde milletvekili olmuştum. Onda Cumhurbaşkanlığı bitmişti. Bizde bir toplantı yaptı. Ben de milletvekili olarak oradayım. Onun ayet ve hadis okuması çok meşhurdu biliyorsunuz. Yani kadınların başlarını örtmesinin sebebini de Bursa'nın kadınları güzeldi, saçları düşmesin diye başlarını örtmüştü diye yeni içtihatlar ortaya koymuştu. O günkü toplantıda nereden icap ettiyse Türkçe ibadeti konuştu, başka şeyler konuştu. Doğru söylüyorum değil mi diye sorunca ben elimi kaldırdım. Hayır, yanlış söylüyorsunuz dedim. Sen kimsin dedi. Ben Refah Partisi'nin milletvekiliyim dedi. Biraz bozulur gibi oldu ama üstüne de gitmedi, akıllı bir insan. Neden dedi? Şu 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 sebeplerden dedim. Tamam dedi, meseleyi tartışmaya sokmayalım. Yani her yerde var olmak bizi görünür kıldı. Fikirlerimizi bilinir kıldı ve biz 95'te birinci parti olduk. Çok da küçük bir oranla, şimdiki oranlara bakarak söylüyorum, %21,5'la 158 milletvekili çıkardık. Bu bizim her yerde varoluşumuzdur. Esnaf ziyaretleriyle, köy ziyaretleriyle, bütün STK'lı ziyaretle, onların toplantılarına katılmakla, köy köy, kasaba kasaba gezmekle. Şimdiki siyasetçilerin çoktan ihmal ettiği bazı şeyleri biz çok sıklıkla yapıyorduk.
AK Parti'nin kuruluşunda bütün toplantılara gittim. Özellikle ben. Hem mecliste kürsüleri iyi kullandık. Toplantılarda görüşlerimizi açıkladığımız gibi grup başkan vekili yaptık. Milletvekili olarak fikirlerimizi söyledik. 38 milletvekiliyle 91-95 arasında Refah Partisi öyle bir muhalefet örneği gösterdi ki 95'i hazırlamış oldu. Bunları anlatırken bir yere geleceğim de onun için birkaç dakika daha sabrınızı rica ediyorum. Mehmet Ali Birandlar, rahmetliler, Ali Kırca'nın siyaset meydanları, hiç unutmuyorum. Daha milletvekili bile değilim. 90'lı yılların başında Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte o tarihte İstanbul İl Başkanı olması lazım. Dinamit programına katıldık. Ahmet Altan ve Neşe Düzel'in birlikte sundukları program. Bakıyorum hala YouTube'da birkaç milyon izlenmiş. Biz oralara koşarak gittik. Kendimizi anlatmalıydık, düşüncelerimizi söylemeliydik. Çünkü hakkımızda öyle yanlış algılar vardı ki bunlar gerici, bunlar yobaz, bunlar laiklik düşmanı. Bunlar Atatürk dendiği zaman tüyleri diken diken olur. Bunlara belki çoğunuz da sahiptiniz o tarihlerde. Ama biz bu ülkenin akıllı insanları, iyi siyaset yapan insanları olarak laikliğin ne anlama geldiğini, yani anayasamızın ikinci maddesindeki demokratik, laik, sosyal hukuk devletinin aslında ne anlama geldiğini söylemeye çalışıyorduk. Ama laiklik yerine laikçi kesilen bir takım insanlar bizi peşin hükümlerle maalesef mahkum ediyorlardı. Sayın Genel Başkan, yani Sayın Salih Uzun'u kastediyorum, akademiyadan, medyadan, STK'lardan bahsetti. 28 Şubat sürecini hatırlayın ki bunların hepsi el ele vererek bir iktidarın sonunu anormal bir şekilde ortaya çıkarmışlardı. Bütün bunları yaşamış insanlar olarak şunu söylüyorum. AK Parti seçimlere gidiyor. Yani 3 Kasım 2002. Çok yakın bir zamanda Recep Tayyip Erdoğan'ın genel başkanlığı ve aday olamayacağı Yargıtay tarafından karara bağlandı. Oysa rahmetli Hasan Celal Güzel için bunun tam aksi bir karar vermişti. Yani siyasi yasaklı olamayacağı yönünde. Sayın Serap Yazıcı hanımefendi ile o tarihlerde çok beraber olduk. Bunları çok iyi hatırladığını düşünüyorum. Ama Yargıtay böyle bir karar verdi. Ben de soru soran TGRT'den bir gazeteciye, Türkiye Gazetesi'nden, yargı siyasallaşmıştır, iki tane farklı görüş ortaya çıkmıştır dedim. Sadece bunu ifade ettiğim için Yargıtay'ın o dairesinin başkan ve üyeleri hakkında 5'er bin liralık tazminat davası açtılar. Sayı yargı nasıl siyasallaşmıştır dediğim için. Şimdi anlaşıldı ki Tayyip Bey birinci bölgenin birinci sırasından silindi. Yerine Kemal Ünakıtan rahmetli Maliye Bakanı oldu, sonra o getirildi. Şimdi karşımızda muhalefet partileri var. CHP'siyle, o tarihte DYP'siyle, MHP'nin olmadığını zannediyorum karşımda o tarihte. İşte DSP'si var, diğerleri var.
Çok neşeliler. Bana ısrarla şu soruyu soruyorlar Sayın Karayalçın. Tayyip Erdoğan'ın milletvekili olamayacağı anlaşıldı. Dolayısıyla başbakan da olamayacak. Sizin başbakan adayınız kim? Allah Allah. Altından kalkabilirsen kalk. Sizin başbakan adayınız kim? Adamların bütün derdi bu. Tayyip Erdoğan olamayacak. Peki başbakan adayınız kim? Ben de şöyle sorunuza cevap vereceğim ama önce ben size sorayım dedim. Sanıyorum Sayın Çiller o tarihte Muğla'dan aday olmuştu. Ne alaka bilmiyorum ama ev alırsan tuğladan, kız alırsan Muğla'dan tekerlemesi o tarihten kalmadır. Oradan aday olmuştu. Dedim ki Doğru Yol Partisi iktidara geldi veya iktidar ortağı oldu. Ama bir ihtimal Muğla'dan seçilemedi. Sizin başbakan adayınız kim? Karşımda Ufuk Söylemez vardı, cevap veremedi. CHP'ye sordum. Sayın Baykal olmazsa sizin adayınız kim dedim. O da cevap veremedi. Sayın Kılıçdaroğlu o tarihte siz yoktunuz. Bir başkasına sordum. Hiçbirisi benim ikinci adayımız, yani ikinci başbakan adayımız şudur diyemedi. Ben Yaradan'a sığındım. Alın size 10 tane başbakan adayı dedim. Abdullah Gül'den başladım. Allah demek ki duamızı kabul etti. Tayyip Erdoğan'ın milletvekili olamadığı seçimde bizim Abdullah Gül arkada başbakan oldu. Sonra 3-4 ay sonra veya Mart ayında biliyorsunuz Siirt seçimleri iptal edildi ve arkasındaki süreç başladı. Şimdi tabii o tarihte 10 tane isim verirken bu tarihte bir tane daha hiç olmazsa bir isim ver diyenlere veremiyorum. Devir böyle değişti. Yani biz güçlüydük, biz bir ekiptik. Ve bu ekipte olan insanlar, özellikle ön planda görünen insanlar, eşitler arasında birinci olarak ön plana çıkardılar. Buna da ihtiyacımız vardı. Türkiye bunu istiyordu. Ama bu tablodan, bu tablodaki eksikliklerden bir tanesi olsaydı biz o kadar popülarite sağlayamazdık. Şuraya geldim. Yani bu tür toplantılara mutlaka katılmak zorundalar. Kim? AK Partililer. Katılmazlarsa eksik kalır. Fikirlerini olmadığını anlarlar veya düşünürler. Fikirlerini savunmaktan aciz olduğunu düşünürler. Ben buraya AK Partili sıfatıyla gelmedim. Evet, AK Partiliyim. AK Parti'deyim. Meclis başkanı olarak davet edildim. İsterdim ki burada AK Parti'yi temsil noktasında birkaç arkadaşımız bulunsaydı. Ama neden gelmediklerini, gelemediklerini biliyorum. Devir çok zor be kardeşim. Şimdi oraya gidersek bir tarafta Kılıçdaroğlu olacak, bir tarafta öbürü olacak. Böyle bir fotoğrafı ben birilerine nasıl izah ederim? Korkuyor. Korkuyor.
Bu çok yanlış. Bu çok yanlış. Davet edilenler gelmişler. Sen de gelseydin. Biz korkmayacağız. Fikrine güvenen insan hiçbir şeyden korkmaz. Benim buraya gelip de Sayın Genel Başkanlar ki biraz sonra konuşacaklar, onların fikirlerine katıldığımı, onların ittifakı içinde yer aldığımı göstermez ki. Ben meclis başkanlığı yapmış bir insan olarak buraya davet edildim. Eğer Demokrasi Vakfı yarın belli konularda sempozyumlar, paneller, açık oturumlar yapılırsa oraya gelir kendi fikirlerimi ifade etmek imkanı bulurum. Burası bir seremoni. Yani vakıf yeniden çalışmalarına başlıyor. Ben bu vakıfta eskiden çalıştım. 95'e kadar, yani milletvekili oluncaya kadar çok katılmamıştım. Ama 95'ten 2002'ye kadar Akarcalı zamanında, Emre Kocaoğlu zamanında bütün çalışmalarına katıldım. Çalıştaylarına katıldım. Ortak paydamız demokrasiydi. Ama 2002'den sonra, yani meclis başkanı oldum. Önüme aldığım için birkaç tane notu sizlere ifade etmek istiyorum. İlk toplantı Türk Demokrasi Vakfı'nın 15. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla 24 Ocak 2003'te meclisimizde yapıldı, tören salonunda. Sayın Akarcalı geldi, kuruluş yıl dönümünü müsaade ederseniz mecliste kutlayabilir miyiz dedi. Hay hay dedim. O zaman farkına vardım ki bizim hemen hemen meclisin en muhteşem salonu sadece senede 2 defa açılıyor. 23 Nisan resepsiyonunda, 29 Ekim resepsiyonunda. Yani 363 gün burası kapalı. Başka bir etkinlik yok eğer meclis bir etkinlik yapmıyorsa. Dedim ki meclis milletin meclisidir. Milletin evidir. Millet iradesinin tecelli ettiği bir yerdir. Böyle güzel bir mekanı bütün sivil toplum kuruluşları için açmamız lazım. Tabii nitelikli olanları, bazı ideolojik saplantı içinde olanları da hoş görmemiz mümkün değil. Gelin burada toplantınızı yapın. Burada kutlamalar yapın. O tarihte, yani 24.1.2003'te hemen hemen gündem Irak'a yapılacak Amerika'nın operasyonuyla ilgili. Zaten biliyorsunuz 2 ay sonra mecliste bir tezkere oylaması oldu ve meclis iradesi müthiş bir dirayet gösterdi. Ben de meclis başkanı olarak bundan gururlandım. Yani hükümetten gelen tezkereyi meclisin çoğunluğu kabul etmedi. Ve biz ilk defa millet iradesi tecelli etti. Burası bir otomatik onaylama yeri değildir. Amerika'nın Irak'a yapacağı işgal hareketine Türkiye'den bir kapı açmak niyetinde değiliz diye ifade ettim. Meclis başkanıydım, oy kullanamıyorum. Ama düşüncelerimi rahatlıkla ifade etmek cesaretini gösterdim. Buna meclisin tutanakları da şahittir. Ve o gün resepsiyonda ben daha çok barış esaslı ve temalı bir konuşma yapmışım.
Türk Demokrasi Vakfı'nın 17. kuruluş yıl dönümü İstanbul'da kutlanmış. Aynı zamanda İstanbul Ofisi açılmış. Sayın Emre Kocaoğlu, kendisine saygılarımı sunuyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne 2003 yılı Demokrasi Büyük Ödülünü takdim etmişler. Yani temsil ettiğim meclis Türk Demokrasi Vakfı tarafından 2003 yılında verilen, ki Ekim ayı görüyorum, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne 2003 yılı Demokrasi Büyük Ödülü verilmiş. Meclisimiz böyle bir ödülün sahibi. İnşallah kendisine verilen ödüle bütün içtenliğiyle sahip çıkar. Bunu kendilerinden beklemekte hakkımız. Aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları Komisyonu'na da yılın kamu kuruluşu ödülünü vermişler. Yani meclis iki defa Demokrasi Vakfı tarafından ödüllendirilmiş. Tabii Demokrasi Vakfı'nın ortak paydası demokrasinin gelişmesi, geliştirilmesi, ona yönelecek tehlikelerden savunulması. Rahmetli Özal'ı da burada tabii büyük bir takdirle anmamız lazım. Onun teşvikleriyle ve takdirleriyle ben kurulduğunu biliyorum Demokrasi Vakfı'nın. Daha çok Avrupa Birliği ve demokratikleşmeler konusunda çok büyük atılımlar yaptılar. Nejat Arseven'i görmüştüm Sayın Bakanımızı girerken. Yani ben Avrupa Birliği konusundaki anayasa değişikliklerinde kendileriyle birlikte mecliste olmuştuk. Ve en kapsamlı değişiklikler o tarihlerde tabii üçlü koalisyon halinde olduklarını kabul etmemiz lazım. Yapılmıştı ve gerçekleştirilmişti. Biz bazı şeyleri 2002'den sonra hazır bulmuştuk. Onun üzerine binayı inşa etmeye çalıştık. Değerli dostlar, tabii bu arada bazı konuları Salih Uzun Bey dikkate getirdi. Ama sütten çıkmış ak kaşıkta değiliz. Yani o günkü konjonktür içerisinde yapılabileceğini yaptı Demokrasi Vakfı. Sesini çok fazla yükseltemediği zamanlar da oldu. Tavrını net olarak ortaya koyamadığı zamanlar da oldu. Tarafını tam olarak tespit edemediği zamanlar da oldu. Lütfen bunu da kabul etmeniz lazım. Yani laiklik tartışmalarında karşımızda perde ve duvarların örüldüğü zamanlarda yüksek yargının düşündüğü gibi düşündü. Yani Anayasa Mahkemesi'nin ya 9'a 2 ya 7'ye 4 verdiği kararları kastederek söylüyorum. Başörtüsü konusunda sesini çok fazla yükseltemedi. Notlarıma bakarak, arşivlerimi tararak söylüyorum. 28 Şubat'taki müdahale konusunda sesini çok fazla çıkaramadı. Askeri vesayet konusunda sesini çok fazla yükseltemedi ve diğerleri. Bunları mazur görüyorum ben. Çünkü bunların bir başka türlüsünü bugün de yaşıyoruz. Niye buraya gelemesin bazı insanlar? Paranoya var. Orada olursam eyvah ben mahvoldum, bittim.
Bu paranoya şu andaki demokrasinin en büyük handikaplarından birisidir. Bu paranoya o hale geldi ki, şimdi arkadaşlarımız biraz evvelki video konferansta herkes görüşlerini açıklıyor. Serap Hanım'ı izledik diye izledik. Fakat birisinin ismi dikkatimi çekti. Buradaysa kendisinden özür dileyerek onu örnek vermek istiyorum. Adı Fethullah'tı ve sakallıydı arkadaşımız. Soyadını tam okuyamadım ama Gü vardı başında. İnşallah Gülen değildir dedim içimden. Diyelim ki Gündüz. Bu ne olur? Bu bir paranoya arkadaşlar. Arabasının plakası FG olduğu için sen bu arabanın plakasını değiştir, sonra başına çok işler gelir denen bir Türkiye'de yaşıyoruz. Umarım KHK ile işinden atılmamıştır. Umarım adli yargılamalar Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın da en çok şikayet ettiği şekilde bugünkü sıkıntıları üzerimizden atacak noktaya gelmemizi gerektiriyor. O yüzden Türk Demokrasi Vakfı da bundan sonra yani çalışmalarında günümüzün koşulları içerisinde adli yargılamalar %67'si sadece bunlardan diyen bir Anayasa Mahkemesi ağlıyor, yalvarıyor. Artık önüme mahkemeyle, davayla gelmeyin, verdiğimiz emsal kararları uygulayın diyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde kadın üye, yani bir hakim arkadaşımız var. Ona rağmen tanımıyoruz diyemeyiz. Ta 87'den beri biz bunun içerisindeyiz. Buradan çıkmaya da niyetimiz yok. Varsa gücünüz çıkarsınız belki ama hem yargı yetkisini tanıyacağız, hem kararlarını anayasanın içerisinde üstün bir noktaya getirmişiz. Ben bunu uygulayamam. Bunlar doğru şeyler değil. Bu doğru olmayan şeyleri daha çok konuşur, daha çok rapor haline getirir, daha çok topluma mal etmeye gayret edersek Türk Demokrasi Vakfı elbette yerini daha çok belirlemiş olacak. Tatlı su balığı siyasetçileri var. Suya sabuna dokanmadan majestelerinin gazetecileriyle bazen baş başa gelirler. Havanın güzelliğinden, suyun berraklığından bahsederler. O sırada da bazı ufak tefek şeyler konuşurlar. Zannedersiniz ki bir şey söyledi. Majestelerinin gazetecilerine havanın güzelliğinden, suyun berraklığından bahsetmek yeterli değil. Öksürmenin zamanıdır, bağırmanın zamanıdır, kral çıplak demenin zamanıdır. Allah cesur olana izzet verir. Cesur olan izzet kazanır, itibar kazanır. Her gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde neredeyse bir eski milletvekilimizin, eski bir bakanımızın cenaze törenine katılıyoruz. Allah hepsine rahmet etsin. Biz siyasetçilerden taraf olmalıyız. Siyasetçileri korumalıyız. Siyasetçileri küçük görmemeliyiz. Herkes arkasında bıraktığı izle gidiyor. Eğer hiçbir iz bırakamamışsa, Yani çok hayıflanırım ona. İz bırakmak da şahsiyetle olur. Herkesin bir şahsiyeti olmalı. Bana fikrimi sordukları zaman ben hiçbir zaman sağa sola yukarı aşağı bakmadan konuşurum. Kim ne demiş beni ilgilendirmez. Evet, bunun için 9 köyden de kovuluyoruz ama arkadaşım biri çok güzel söylemiş. Senin sözlediklerin doğru olsun. Sen doğruyu konuş, gerisi 9 köyün meselesi. Mutlaka bir yer bulur ve orada halkın gönlüne, kalbine girmeyi başarırsınız. Efendim, Sayın Genel Başkanları burada hep beraber dinleyeceğiz. Tekrar söylüyorum, benim burada bulunmam Türk Demokrasi Vakfı'nın kuruluş yıl dönümünde kutlamaya iştiraktır. Altılı Masa ve onların temsil ettikleri ittifak, her biri benim katımda saygındır. Düşüncelerine de fikirlerine de saygı duyuyorum. Ben onlar gibi düşünmüyor olabilirim ama bu fikirlerimi ayrıca bir tartışma mekanında konuşma imkanımız olur. Burada onların hazır bulunması bir mazhariyettir. Hazır bulunmayanlar açısından da sadece üzülüyorum ve gittikleri yolun yol olmadığını söylüyorum. Televizyon programlarında onların adına konuştuklarını zannettiğimiz, işte Ahmet Kasım Han Bey belki kendi televizyondan diğerlerini de zaman zaman izliyordur. AK Parti'ye yarayışlı işler yapmıyorlar. Her konuşmalarıyla AK Partisi'ni daha aşağı da çekiyorlar. Onlar temsil etmesin partimizi, siz temsil edin. Ey genel başkan yardımcıları, ey bir başkası, yani partimin düşüncesi budur diye siz neden çıkmıyorsunuz? Neden konuşmuyorsunuz? Her şeyi çok bildiğini zanneden bu laf ebesi adamlardan ne zaman kurtulacaksınız? Hepinize saygılar sunuyorum. Kolay gelsin, başarılar diliyorum.